Ghost Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Vedat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, saklambaç oynuyoruz. Bugün yanımda e, kim var lan? Yusuf var.
Ben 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 ben. Hadi ben de başlıyorum.
Duvara.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve sizlerle bugün e, Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Yanımda Vedat var. Evet arkadaşlar, yes yes yes.
Bana bak, bana bak. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Saklambaç, saklambaç, yes. Bu arada e, şeyin linkini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Server'ın. Bizle beraber oynayabilirsiniz. Ben neyim? Bu ne? Ne lan bu? Turkuaz boyalı kil. Zaten her yerde turkuaz boyalı kil vardı. Ben de yapmış böyle bir şey. Ben burada en iyi şeyle saklanıyorum ha. Be- bacon var ya, bacon. En iyi onunla saklanıyorum. Onunla beni bulana helal olsun diyorum yani, o kadar. Sen düşün.
Valla ben bu oyunu anlamadım.
Bu oyuna işte şey olduğun ya, şey var ya. Kafa şey işte. Hani veriyor ya sana bir şey.
Ha.
Ona saklanacaksın işte. Onu uyumlu bulacaksın veya gizli bir yer bulacaksın, oraya saklanacaksın. Ebenin seni bulmamasını sağlayacaksın. Yani anladın mı kardeşim? Kardeşim bam. Ben bir tane yer buluyorum mesela hep. Ama burada değil. Ne oldu lan, burayı değiştirmişler. Pislikler.
İsimler gözükmüyor değil mi?
Hayır. Tahta kılıç veriyor sana savurma birli.
Vurabiliyor mu?
Evet.
Hmm. Kime be?
İşte biri ebe.
Sandık veriyor mu beş tane? O zaman ben ebe miyim?
Hayır. V O B four rock. Dürüt. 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 Dürüt.
Tamam.
Gaza geldim. Tutmayın beni. Üç ebe.
Çok güzel saklanma yerlerim var.
Dört saklanan dört ebe. Kesin kazanacağım.
İnşallah kazanırım.
Ben şu an herkesi görüyorum. Bütün isimleri okuyorum. Bütün isimleri okuyorum şu an. Ebeler dört, saklananlar üç. Hmm. Oğlum ben her türlü kazanacağım.
Aras ebe mi?
Kim?
Aras.
Bilmiyorum.
İsmi gözükenler ebe galiba.
Aynen, ismi gözükenler ebe.
Asik.
Oo, üç kişi. Üç kişi kaldı.
Tövbe tövbe.
Aha, iki saklan. Sen de ben kaldık Vedo.
Aha.
Vedo sen öleceksin, ben ölmeyeceğim. Bunu unutma.
Benim Ne buldu mu?
Beni bulamadılar. Aa, yerim bozuldu. Hemen yerine dönüş. Küçük kil. Heh.
Abi yukarı gelme ne olur.
Beni bulamadı hala mallar.
Beni de.
Oğlum beni bulmaları çok iyi lan. Kütüphanedeyim. Kil olarak geziyorum.
<laughs> Ben sandık.
Sandık yine iyi saklanır oğlum. Ben kütüphanedeyim, kilim düşün. Kafama bak. Fame kafası. Dırırıt.
Bıyığım var.
Dırırıt. Dırırıt. Zat tat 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 tat. Çiu, çiu, çiu. Burayı kimse bulamıyor lan. Hadi Vedat ebelen artık öl.
Hayır.
Vedat ortaya zıpla.
Hadi gel. Gidelim mi lan?
Hadi bir. Tamam hadi lan.
Aha dur dur biri benim yanıma geldi.
Hani ortaya gidiyorduk? Aha.
Peze Allah.
Oley bulundu. Za. Hadi öl Vedat öl. Öl Vedat öl. Ölsene Vedat ölse. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Ana Vedat o sen misin?
Evet.
Yürü git lan buradan.
Neredesin?
Görmedin mi beni?
Hayır.
Fark etmedi. Önüme geldi fark etmedi.
Aga ebe değilim hala saklanıyorum.
Sen beni fark etmedin mi Vedat?
Hayır aga.
Lan önüme geldin.
<laughs> Yemin et.
Vallahi video, videoda izle bak gör.
Allah'ım ya. İzlerim.
Hani sen sandıktın lan?
Ay kafam sandık.
Hayır oğlum sen şeysin.
Ne?
Chest. Değil misin chest?
Evet işte kafam sandık.
Yok oğlum bana şey gözüktün sen. Sen az önce kütüphanede miydin?
Kütüphanedeydim şimdi saklandım kütüphane.
Oğlum sen sandık değilsin ki.
Neyi?
Şeysin, e, tahtasın. E, çevrilmiş.
Kafamda sandık var, bir şey var sandık.
Hayır oğlum çevrilmiş tahtasın sen.
<laughs> Kafam tahta. <laughs> Yeminle çok komik ya. Arada küfür olabilir, oraya büyük koymaya çalışıyorum.
Aynen. Neredesin sen? Nerede saklanıyorsun? Aa bloğum bozuldu. Şu an şey görebiliyorlar. Aha aha geliyor. Geliyor. Aha geldi. Geldi şu an bizim burada. otuz saniye. Hadi ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Vedat şu an çok pür dikkat.
Önümden geçti. Yeminle önümden geçti, göremedi.
Oğlum fark etmiyorlar ki. Oğlum beni hala bulamadılar ha. on saniye kala atla.
on saniyede ölmeyiz. Ben atlıyorum. Hülülülülülü bulamadı ki za za. Atladım. Ve kazandım.
Aa sen oydun.
G G evet, <laughs> önümden geçtin.
Kazan, e, bir elde atalım mı yoksa durduralım mı? Kapatalım mı?
Bilmiyorum. Atalım lan hadi, neyse hadi.
Hadi son elde bir elde atalım arkadaşlar.
Girerse girsin, boş ver.
E, video durdurmak artık de, göreceksiniz devamında. E,
Bur durdurmuyoruz, araları görün bizim.
ay, araları gün arka.
Ben mesela böyle coşuyorum. Oh yeah, oh yeah.
Oye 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 oye. <laughs>
Yok ya, ya da girmeyelim oğlum. Hiç kimse girmiyor baksana.
İyi tamam hadi. İkinci bölümde.
Hadi ne hadi önce sen kapat hadi.
Evet tamam. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara yapmayı unutmayın. Görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.